Türk-İş Başkanı Ergün Atalay'dan, asgari ücret mesajı, masada ne isteyeceksiniz diye soruyorlar, şu anda, evet, desem imzalasam. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, asgari ücretle ilgili açıklamalarda bulundu. Asgari ücret lafı çıktığı zaman maalesef bizim ülkemizde ete, süte, kiraya, her yere zam geliyor, diyen Atalay, üç virgül beş ay öncesinden konuşmanın pek bir anlamının olmadığını belirtti. Atalay, şimdi şu anda asgari ücrete, evet, desem imzalasam, şubatın birinde alacak asgari ücret maaşını, diye konuştu. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Manisa'nın Soma ilçesinde Maden İş Sendikası'nı ziyaret etti. Ziyarette Soma Belediye Başkanı Ali Tulup da yer aldı. Gazetecilere açıklamalarda bulunan Başkan Atalay, Soma maden faciasının altı yıl sonra onuncu yılına gireceğini vurgulayarak Anayasa Mahkemesi'nde bekleyen dosyanın bir an önce sonuca bağlanması gerektiğini belirterek, vergi dilimi, asgari ücret ve taşeron konularında açıklamalarda bulundu.